Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. on dokuzuncu videomuzun konusu nedir? Açmaz ve şiş soruları. on iki açmaz sorusunu, on iki şiş sorusunu beraberce çözeceğiz. Güzel bir çalışma yapacağız. Ve bu şekilde arkadaşlar soru çözüm videolarının ilkine geçmiş oluyoruz. Bundan sonra bir üç dört tane daha video çekeceğiz. Soru çözüm videosu ve antrenörlük eğitim serisini noktalamış olacağız. Sizler de bizlere destek olmak için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızı beğenip yorum yapıp paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Bu arada her sorudan önce videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Daha sonra da videoyu tekrar başlatıp cevaplarınızı kontrol edebilirsiniz diyelim ve açmaz sorusunun ilkiyle karşınızdayız. Hamle sırası beyazda, beyaz oynar, çatal yapar. Neydi çatal? Aynı anda iki taşı tehdit etmekti. Bir çatalın ucuna köfteyi, bir ucuna patatesi batırıyorduk. Köfte düşerse patatesi yiyorduk. Patates düşerse köfte yiyorduk. Beyazlara bakıyorum, zaten iki taşı tehdit etmem lazım. Neyle? Fille. Geldim piyonu yedim. Ver şahı. Pardon, çok kötü oldu. Ver şahı, ver veziri şeklinde. Eğer ki vezir beni yerse şahla yiyeceğim. Eğer ki şah güvenli bir yere kaçarsa veziri yiyeceğim. Peki acaba şah kaçabilir, pardon vezir kaçabilir mi? Hayır. Şah tehdidinden kurtulması lazım olduğu için vezir hiçbir yere kaçamaz ve çataldan çok rahat bir şekilde taş kazandım. Hamle sırası beyazlarda, beyaz oynar, çatal yapar. Bakıyorum rakibin iki tane taşı var zaten. Bu iki taşı tehdit edeceğim. Nasıl tehdit edebilirim? Kalem var. Hop, arasına girdim. Ama öğretmenim yerse ne olacak? Piyon koruyor, hiç problem değil. Eğer o beni yerse ben de onu yiyeceğim ve taş kazanmış olacağım. üç tane sağlıklı piyonumla vezir çıkıp maçı kazanmaya çalışacağım. Üçüncü soruya geçiyoruz. Bakıyoruz. Şu anda rakibin üç tane çatal yapmaya değer taşı var. Baktığım zaman benim atım var. Herhalde atla çatal yapacağım. Nasıl bir çatal düşünebilirim? Galiba atı buraya gelirsem ver şahı, ver veziri şeklinde bir çatal yapmış olurum. Ve şah kaçmak zorundadır. Veziri yiyorum. O da beni yiyor. Problem değil. Benim sağlıklı bir vezirim var. Rakibin kalesi var. Oyunu muhtemelen beyazlar kazanacaktır. Dördüncü soruya geçtim. Hamle sırası yine beyazlarda. Beyazın çatal yapma kabiliyetine sahip iki tane taşı var. Piyonları saymazsak eğer. Ama baktığım zaman şahla vezir çaprazda değiller. O yüzden fille yapmayacağım. Kaleyle yapmak daha mantıklı gibi duruyor. Kaleyle ver şahı ver vezir dedim. Ama vezir beni yer. Problem değil. Fil koruyor. O beni yerse ben onu yiyeceğim. Rakibimin beş piyonuna karşı benim beş piyonum var. Bir de ayrıyetten Film var. Oyunu muhtemelen beyaz olarak ben kazanacağım. Beşinci soruya geçtim. Hamle sırası beyazın. Beyaz oynar, çatal yapar. Soru biraz basit. Hemen bakıyorum. Rakibin şahla veziri burada. Geometrik düşünüyorum. Ver şahı. Ver vezir diyorum. Rakibin şahı kaçınca veziri yiyorum. O da beni yiyor. Sağlıklı bir kalem var. O yüzden beyazlar kazanacaktır. Altıncı soruya geçtim. Birazcık sıkıntılı gibi. Hmm, rakibin şahı burada. Veziri burada. Ben çatal yapacağım. Nasıl çatal yapabilirim? Aa, piyon ilerlemiş. Geldim ver şahı, ver vezir dedim. Eğer ki yerse atlayacağım. O beni yerse sağlıklı bir vezirim ve kalem var. Rakibin sadece atı kaldı. Beyaz herhalde kazanır bu maçı diyorum. Yedinci soruya hız kesmeden geçiyorum. Yine benim kalem var. Piyonlarım ilerlemiş. Rakibin şah ve kalesinin konumuna bakıyorum. Sanki piyonu bir tane sürersem ver şahı, ver kaleyi şeklinde bir hamle yapmış olurum. Şah kaçacak. Kaleyi yüklettim. Şah da beni yükletti. Sağlıklı kalemle kazanacağım büyük ihtimal. Sekizinci soruya geçiyorum. Bakıyorum. Oo, zor gibi sanki. Hayır değil. Rakibin şahı burada, kalesi burada. Benim filim burada. Hmm, şöyle bir bakıyorum. Fille piyonu yersem ver şahı, ver kaleyi demiş olmaz mıyım? Evet. E peki şah benim filimi yemez mi? Yemez. Piyon koruyor değil mi? Şah kendisini bile isteye tehdit altına alamaz. Alırsa ne olur? Kural dışı hamle yapmış olur. Peki kural dışı yaparsa ne yapacağım? Rakibin saate basmasını bekleyeceğim. Rakip saate basarsa hakemi çağıracağım. Hakem kural dışı alacak. Rakip saate bir türlü basmıyor. Çaktırmadan uyaracağım. Arkadaşım süren bitiyor, saatine basar mısın? Bastığı zaman hakemi çağıracağım. Böylece hızlı bir şekilde tekrar etmiş olduk o konuyu da. Bakıyorum rakibimin şahı burada, kalesi burada. Piyonları çatal yaparak kazanmayı şu aşamada istemiyorum. Benim atım var, ilerlemiş bir piyonum yok rakibe karşı. Sanki atımı oynayacağım. Atımı oynuyorum. Ver şahı, ver kale diyorum. Şah kaçıyor. Kaleyi alıyorum ve sağlıklı atım ve piyonlarımla oyunu kazanca doğru götürmek istiyorum. Okey. Devam ettim. onuncu soruya geçtim. onuncu soruda sanki yine atımı oynayacağım gibi duruyor. Rakibin şahı burada, kalesi burada. Hemen geometrik düşünüyorum. Tam ortalarına bir yerlerine gelmem lazım. İşte burası. Hop, ver şahı, ver kaleyi. Şah kaçarsa al kaleyi ve sağlıklı atımla sonuca git. on birinci soruya geçtim. Evet, güzel bir soru gibi duruyor. Vezirim var, rakibin kalesi var, rakibin şahı var. İki türlü çatal var arkadaşlar, hatta üç türlü var. İkisi kötü, birisi iyi. Hemen kötülere bakalım. Veziri buraya oynarsan ver şahı, ver kaleyi ama kale senin vezirini yer. Taş kaybedersin, doğru cevap değil. Ya da şöyle oynasan ver şahı, ver kaleyi. Rakibin piyonu seni rahatlıkla yiyeceği için yine vezir kaybettin. Doğru bir çatal değil. O zaman şöyle yaparsan ver şahı, ver kaleyi. Evet, bu sefer doğru.
Şah kaçtığı zaman kaleyi alıyorum ve sağlıklı vezirimle sonuca gidebilirim. on ikinci soruya geçtim. Yine güzel bir soru. Rakibin iki tane alınabilecek taşı ve bir tane şahı var. Benim vezirim var. Muhtemelen vezirle hamle yapacağım. Baktığım zaman burada da kötü çatallar var. Mesela şöyle oynayıp ver şahı, ver fili diyebiliyorum ama fil beni yiyor. Bu bir kötü çatal oluyor. Onun yerine daha iyisi var. Hop vezir oynadım. Ver şahı, ver kaleyi dedim. Şah kaçmak durumunda kaleyi aldım. Sağlıklı vezirime karşı sağlıklı fil. Kesinlikle oyunu beyaz kazanmalı diyorum. Ve haydi bakalım şiş sorularına geçiyorum. Buracıkta şiş neydi? Işınsal saldırıydı. Neydi? Hem e, öndeki taşı hem arkadaki taşı tehdit ediyorduk. Baktığımız zaman kaleyle sadece şahı tehdit ettiğim zaman şah kaçacak. Ama kaleyi bu şekilde oynarsam ver şahı ver veziri. Şah mecbur kaçacak. Şah kaçarsa da ben arkadaki veziri hüpleteceğim ve oyunu kazanmış olacağım büyük ihtimalle. İkinci soruya hızlıca geçiyorum. Yine hamle sırası siyahlarda. Baktığımız zaman rakibin şahı veziri burada. Kaleyle sanki şöyle gelirsem şiş olacak gibi duruyor. Işınsal saldırı, şah kaçtı. Veziri hüplettim. Büyük ihtimalle oyunu siyahlar kazandı. Üçüncü soruya hızlıca geçtim. Yine şah var, vezir var. Bu sefer çaprazda. Aa benim de filim var. Çaprazdan şu şekilde bir tehdit yaparsam şah kaçmak durumunda. Veziri aldım. Sağlıklı fil, sağlıklı iki piyonla sonuca gideceğimdir büyük ihtimalle. Dördüncü soruya geçtim. Yine rakibin veziri ve şahı var. Yine çaprazda. Çaprazda olduklarına göre demek ki kaleyi kullanmayacağım. Fili kullanacağım. Fili kullandım. Ver şahı, ver veziri dedim. Şah kaçacak, yiyebilir mi? Hayır, şahlar birbirini sevmez. Mecburen kaçtı. Rakibin vezirini yedim. Hem kalem var hem filim var. Sonuca giderim diye düşünüyorum. Beşinci soruya hız kesmeden devam ediyoruz. Baktığım zaman benim vezirim var. Bu arada hangi taşlarla ışınsal saldırı şiş yapılabilir? İstediği kadar gidebilen taşlarla. Nedir onlar? Fil, kale, vezir. O zaman ben piyonumla ışınsal saldırı yapabilir miyim? Şahımla yapabilir miyim? Hayır. Vezirimle yapabilir miyim? Evet. Baktığım zaman çaprazda şu şekilde oynarsam şah vezir olacaktır. Şah kaçınca da rakibimin vezirini alacağımdır herhalde. Altıncı soruya geçtim. Birazcık tehlikeli bir soru. Arkadaşlar aa ne güzel öğretmenim ben şiş yaptım. Işınsal saldırı yaptım ama vezir seni yedi. Dikkat et, bu bir ışınsal saldırı değil. Daha dikkatli düşüneceğiz. Şah burada, vezir burada. Yanlamasına bir şekilde tehdit edersem şah vezir olacaktır. Şiş olacaktır. Vezirle sniperlayacağız büyük ihtimalle. Sniper diyoruz. Uzaktan geliyoruz. Ver şahı ver veziri. Şah kaçtı. Veziri aldım. Muhtemelen oyunu siyahlar kazandı. Yedinci sorudayız. Basit bir soru gibi duruyor. Rakibin şahı var, kalesi var, atı var, kalesi var. Benim kalem var. Bu kaleyi zaten pek oynayamıyorum. Atla zaten şiş yapılmaz. Demek ki bu kaleyi oynayacağım. Öğretmenim buraya oynayayım. Piyon piyon şişi yaptım.
Olur mu? Ya piyon piyon şiş olur mu? Bu piyonun zaten koruması var. Olmaz değil mi? Ne yapacağız bu kaleyi? Böyle oynayacağız. Ver şahı ver kaleyi. Öğretmenim ver atı ver kaleyi şişi yaptı. Ya atın koruması var zaten, hiçbir şey yapmayın. Öğretmenim şah kale şah at çatalı yaptım. Ya atın koruması var zaten, bu bir çatal değil. Şah kaçacak, kaleyi yükleteceksin. Güzel güzel oyunu kazanmaya çalışacaksın. Haydi sekizinci sorudayız. Bakıyorum yine rakibin şahı burada, kalesi burada, fili burada, kalesi bayağı bir karışık. Benim kalem var. Bu kalenin sanki pek alakası yok gibi. Öğretmenim şiş yaptım. Şiş yapmadın, rakip senin kaleni yedi. Kötü, dikkat dikkat. Başka var mı? Öğretmenim saçma bir şey var mı? Var. Öğretmenim şiş yaptı. E, piyon seni yedi. Dikkat, bunlara düşmeyeceğiz değil mi? En mantıklısı nedir? Bakın filin korumasından yararlanıyorum. Kaleyle şah çekiyorum. Şah beni yemez çünkü fil koruyor. Şah mecburen kaçtı. Kaleyi hüplettim. Oyunu muhtemelen ben kazandım. Haydi dokuzuncu soruya geçtik. Baktığımız zaman rakibin fili burada, koruması var ama demek ki fili almayacağım. Şah var, kale var, kale boşta. Demek ki şahla kaleyi tehdit etmem lazım. Demek ki çaprazdan tehdit etmem lazım. O zaman fille tehdit etmem lazım. Şah kaçtı. Fille kaleyi yedim. Oyunu büyük ihtimalle kazandım. onuncu soruya geçiyorum. Baktığım zaman rakibin şahı burada, fili burada, kalesi burada. Filinin koruması var. Demek ki filli alacak bir hamle yapmayacağım. Öğretmenim ben şiş yaptım. İyi de şah kaleni yedi. Geçmiş olsun. Dikkat edeceğiz. Demek ki şahla kaleyi tehdit etmem lazım. Fille yaparsam o işi mümkündür. Şah beni yiyebilir mi? Hayır, çünkü kale koruyor. Şah mecburen kaçtı. Fille kaleyi yedim. Oyunu muhtemelen ben kazandım. on birinci soruya geçeyim mi? Geçtim bile. Rakibin şahı burada, veziri burada, kalesi burada. Baktığım zaman ben vezirimle ya da kalemle yapacağım. Kalenin olaylarla pek alakası yok gibi veziri kullanacağım. Nasıl yapabilirim? Yine bir sniper söz konusu gibi duruyor. Öğretmenim çatal yaptım. Ver şahı ver veziri. Ama vezir seni yer. O yüzden bu bir kötü çataldır. Dikkat. Sniperlayacağız yine. Haydi bakalım vezirle gittik. Ver şahı ver kaleyi. Şah mecbur kaçtı. Kaleyi hüplettim. Muhtemelen oyunu ben kazandım. on ikinci ve son şiş sorusuyla devam ediyoruz. Baktığımız zaman rakibin şahı, rakibin kalesi, rakibin veziri. Öğretmenim şiş yaptım. Vezir, fil, vezir, piyon, şah şişi. Vezir beni yer. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bu kalenin olaylarla pek alakası yok gibi. Şah burada, kale burada, kale boşta. Demek ki şu çaprazlardan birine gelmem lazım. Vezirle geldim. Ver şahı ver kaleyi. Şah beni yemez. Piyon koruyor. Şah mecburen kaçtı. Kalesini hüplettim. Oyunu muhtemelen ben kazandım.
Arkadaşlar çatal ve şişle alakalı toplam yirmi dört soru çözdük. on iki çatal, on iki şiş sorusu umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuz yirminci videomuzda açmaz ile alakalı sorular çözeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayan varsa hemen aşağıdaki abone tuşuna bassınlar ve YouTube kanalımıza abone olsunlar. Videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı lütfen unutmayın. Hayatımız Satranç Instagram sayfasında takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.